BNP Paribas Cardif Emeklilikten kredi kartı borçlarınızı güvence altına alacak avantajlı bir sigorta. Kredi Kartı Koruma Hayat Sigortası ile tanışmaya hazır mısınız? Türk Ekonomi Bankası müşterilerine özel bu sigorta ürünüyle bireysel kredi kartı borçlarınız güvence altında olsun. Kredi Kartı Koruma Hayat Sigortası'yla kredi kartı borcunuzu ödeyememe riskini yaşam kaybı, kaza, hastalık veya istem dışı işsizlik gibi durumlara karşı güvence altına alın. Riskin gerçekleşmesi durumunda kredi kartı borcunuz teminatlarınız kapsamında Türk Ekonomi Bankası'na ödenir. Prim her bir ekstre dönemindeki toplam kart borcunuza göre hesaplanır, kredi kartı borcunuz yoksa prim ödemezsiniz. Türk Ekonomi Bankası'na ait her bir bireysel kredi kartınız için sigorta yaptırabilirsiniz. Herhangi bir risk meydana gelmese dahi poliçe süresince online doktor danışmanlık, psikolojik danışmanlık gibi sağlık asistans hizmetlerinden ve kariyer planlamasına dair pek çok hizmetten ücretsiz faydalanabilirsiniz. Üstelik ödediğiniz primlerin tamamını, brüt gelirinizin %15'ini ve brüt asgari ücretin tamamını aşmamak kaydıyla vergi matrahınızdan düşebilirsiniz. Detaylı bilgi için Türk Ekonomi Bankası şubelerini ve web sitemizi ziyaret edebilir veya 444 43 23 nolu çağrı merkezimizi arayabilirsiniz. Kredi Kartı Koruma Hayat Sigortası'nın avantajlarıyla yaşamaya bakın. BNP Paribas Cardif, değişen dünyanın sigortacısı.